Bir tane buraya dur. Merhaba çocuklar. <laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi. Size sürpriz yapalım dedik. Çocuklar böyle gelin. Emir'i takip edin. Emir böyle geldi onun için. Evet, <laughs> Levent öğretmen değil mi çocuklar? Evet çocuklar, hepiniz için işin olsun. Buyurun oturun, çok teşekkür ederim o güzel saygınız, sevginiz için. Oturabilirsiniz. Sağ olun. Şimdi çocuklar, <laughs> ablalarım da burada. <laughs> Çocuklar biz şimdi şuna karar verdik. Biz bir orkestra kurduk. İşte İzmir Marşı, Çanakkale milli şarkılarımız, türkülerimiz. Bunları herkese duyurmak istiyoruz. Ve sınıf sınıf gezip hani o ruhu, o müzik sevgisini, bu arkadaşlarımızın enerjisini ve sizdeki enerjiyi alarak, birleştirerek böyle bir Voltran oluşturan dedik, robot oluşturan dedik, bir enerji gücü oluşturan dedik. Sınıf sınıf gidelim, herkese tanıştıralım. Hem dördüncü abi ve ablalarınızı da görün, onların o emeğini görün. Onlar da emeğini paylaşarak sizinle yeşermesini istiyorlar. Çünkü çocuklar, müzik dünyası birleştiricidir. Müzik dünyası insanın ruhunu rahatlatır. Biz de onu kullanmak istiyoruz. Tarihimizde en güzel Kurtuluş Savaşı'mızdaki türkülerden, şarkılardan bir tanesi de İzmir Marşı'dır çocuklar.
Evet, çok severiz.
Evet, bugün sadece bunu yapacağız ama ileride eğlenceli de olacak. Günümüzün şarkıları da olacak. Onları da paylaşacağız sizinle. Bugün sizinle İzmir Marşı'nı çalmak istiyoruz. İstiyor musunuz? Evet. O zaman <laughs> Başlayalım diyor arkadaşımız.
Çatlattınız beni.
<laughs> Tamam o zaman.
Evet.
Başlamadan önce arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyleyebilirsin Tülin'cim, buyur bir tane.
Ben büyüyünce galiba piyanist, müzisyen ya da orkestra şefi falan.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Tülin inanılmaz. İnşallah hepimiz böyle çocuklar o müzik ruhunu, o sevgisini ki yakaladık. Tülin kendini bir keşfetti çocuklar. Son sürat gidiyor. İnşallah o dediği hayalini gerçekleştirir ve milyonlarca çocuğa, insanlara örnek olur, model olur. Biz de burada küçükten sizinle bunu paylaşmak istiyoruz. Hazırsak başlayalım çocuklar. Son, 2, 3, 4.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Tekrar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Tekrar.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Tekrar.
Bağrıma bastım. Ölsüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa
Yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Tekrar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Süpersiniz.
Bize çalın böyle.
Evet çocuklar, bir selam verin. Evet. Ayşe öğretmenim buyurun.
Bu kadar güzel çaldıklarını bilmiyordum gerçekten. Şahaneydiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bir güzel selamımızı verelim çocuklar. Evet.
Evet. Çocuklar sizinle böyle küçükten de olsa bir çalışma yaptık. İleride inşallah daha büyüklerini yapacağız. Sizler de eğer yanımızda olursanız o desteğinizde, manevi desteğinizde çok ama çok mutlu oluruz değil mi çocuklar? Evet. Biz de alkışlayalım bizi izledikleri için. Çok teşekkür ederim. Bize müsaade o zaman. Daha sonra diğer sınıflara da gideceğiz Ayşe öğretmenim.
Tamam hocam, ayaklarınıza sağlık.
Hadi. Bize zaman ayırdığınız için gene sonsuz teşekkürler. Görüşmek üzere. Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım.
Biz de seneye çalarız.
İnşallah, inşallah.
Biz de ama biraz zor tabii daha.
Yaparız. Yani hep birlikte yaparız inşallah. Tamam. Hadi yürüyelim çocuklar. Yürüyelim. Çocuklar ben size dedim. Nevin öğretmenim ne istemiştin?
Arabesk.
<laughs> Size de mi gelelim dedim. <laughs>
Müslüm Gürses.
Allah'ım yarabbim ya. Bitirimler ya. Hadi geçin bakalım. <laughs> Çocuklar evet. Görüyorsunuz koridorda dönüyoruz böyle. İstek çok. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Vallahi öğretmenimize çok teşekkür ederiz. O da çok istiyordu ama bizi yoldan ayı aldı böyle muhteşem. Bizi büyük bir enerji verdi. Böyle istekli olmak ve talep edinmek çok güzel bir duygu. Çünkü güzel olanı seçiyor Nevin öğretmenimiz. Çocuklar sizinle bir müzik paylaşacağız. Müziğimizin adı İzmir Marşı. Duydunuz mu? Bazılarınız duydu, bazılarınız duymadı. O zaman bugün tamamen öğreneceğiz anladığım kadarıyla. Ama sizden bir isteğim olacak. Bugün abi ve ablalarınız çalacak. Ama siz de Nevin öğretmenim daha sonra isterseniz sözlerini veririm. Çalışırlar, ezberlersiniz. Bir daha geliriz, hep birlikte söyleriz. Bugün sadece dinlersiniz. Alkışlarınızla bize manevi destek verirsiniz, enerji verirsiniz. Ama daha sonra sizlerle birlikte söylemek istiyoruz. Bu konuda anlaştık mı? Tamam. Sizden ricam bir moral alkışı. Heyecanlı çocuklar. Yok değil mi? Burada olduğumuz için mutlu muyuz? Evet. O zaman hazırsak başlıyoruz. Son, 2, 3, 4.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar
Yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Evet. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir Dağları.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları
Bağrıma bastım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Son tekrar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa
Yaşa. Adın yazılacak
mücevher taşa.
Aferin. Teşekkür ediyorum. Bir sevdiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum çocuklar. İnanın ki enerjiniz bize geçti. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İleriki zamanlarda çocuklar daha başka şarkılar ve türküler çalacağız. Bilginiz olsun, daha hareketli olacak. Bugün milli olan türkülerimizi, şarkılarımızı çalıyoruz. Daha sonra eğlenceli, oynamalı diyelim. <laughs> İstek olacak. Tamam, varız biz. <laughs> Bir isteğiniz var mı çocuklar?
Hayır.
O zaman İzmir Marşı'nı öğretmenimiz sizler öğretir, öğrenirsiniz. Ondan sonra birlikte okuruz.
Ben öğrendim bile. Ben size söylerken ben söyledim.
Süpersiniz. Alkışlayalım mı çocuklar? Vallahi helal olsun sana. Bir tane.
Öğretmenim ben de söyledim.
O zaman haftaya bekliyoruz, tamam mı? Tamamen hepimiz ezberlesin, öğrensin ve bir gün öğretmenimiz uygun olduğu zaman bize alo desin.
Aynen.
Ondan sonra biz geliriz. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öptüm yanaklarınızdan. Hadi bakalım.